Allah kahretsin! Ne aptallık ettim de şu pis yere geldim.
Ne oluyor be, delirdin mi?
Bir şey var yatakta.
Ne?
Ee, biri var, vallahi var.
Saçmalama. Sus be, bağırmasana.
Ölmüş mü?
Hı hı, ölmüş.
Kim bu?
Beni idama mahkum ettiren yalancı şahit.
Ne? Cinayet mi dediniz? Kemal mi?
Evet. Hatta Sami hazin çocuğun cesedini de evinde saklıyor. Yalancı şahitlik yaptı diye öldürdü herhalde. Kemal'in evine bir baskın yaparsanız yakalarsınız zannederim.
E peki siz kimsiniz?
O tarafını kurcalamayın pek. Ben sadece bir dostum.
Alo! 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 <laughs> Ay Allah kahretsin, kapattı. Hazırlanın, baskına gidiyoruz. Kemal daha yeni çıktı hapisten. Acaba o mu öldürdü?
Tabii sen öldürdün. Sonra da buraya sakladın.
Ben?
Pis katil!
Kız kendine gel.
Bırak, bırak, sürme elini! Ne haber? Hadi kocanım diye tuttursana. Kurtuldum artık, kurtuldum. Sen hapise, ben de eve.
Yahu benim de bir şeyden haberim yok.
Derdini polise anlat, bana ne?
Aa, o amca niye yatıyor öyle?
E, uykusu gelmiş de evladım şey.
Pijaması yok mu onun? Öyle yatılır mı?
<laughs> Hadi sen oyuncaklarınla bahçede oyna, hadi bakayım.
<laughs> Ya ben lokomotif olayım, siz de tren olun, arkama takıl. Hadi.
Olur olur, hadi. Çık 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 çık.
Ne olacak şimdi?
Orasını sen düşün, ben evime gidiyorum.
Aklın sıra gidip kurtulacaksın öyle mi?
Evet, hem de ömrümün sonuna kadar.
Ben de polise bu herifi seninle beraber öldürdüğümüzü söylerim.
Yapamazsın bunu.
Yaparım, vallahi de yaparım, billahi de yaparım. Hadi git şimdi istersen, buyur git.
Alçak, namussuz, rezil!
Polis, polisler.
Polisler! Gördün mü şimdi başımıza geleni?
Çabuk şunu saklayalım bir yere. Dolabın kapısını aç. Sen yatağı düzelt.
<laughs> Ben mi?
Sen de kimsin?
Ben uçağım.
Dalga mı geçiyorsun bizle?
Vallahi de uçağım, billahi de uçağım. Bak uçuyorum.
Yanlışlıkla tımarhaneye mi geldik yoksa? Kemal nerede?
Kemal abi yukarıda ablamla evcilik oynuyorlar. <laughs> Hadi gel.
Oo, hoş geldiniz komiser bey. Buyurun, buyurun. Hangi rüzgar attı sizi böyle?
Bakıyorum çok neşelisin.
Elbette ya. Ha, sonra aklımdayken söyleyeyim. Size çok müteşekkirim. Bana doğru yolu gösterdiniz. Artık çok mutluyum.
Ah bravo, işte böyle olmalı.
Bir kahve yapsaydık. E, buyurun, oturun.
Yo olmaz, vazifedeyken kahve filan içmem. Biz evi aramaya geldik.
Anlamadım ama yani şey anlayamadım. E, hayrola?
Ee, Sami hazin çocuğu vurup cesedini bu eve sakladığını ihbar ettiler.
Kim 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 kim?
Hı. Burası ne?
Ee, yüz numara.
Durun, uçak geliyor.
Bu da kim ya?
Biraz kafadan şinanaydır da bizim hanımın akrabası.
He. Burası ne?
Aa, şey, bizim yatak odamız.
Görelim bir kere.
E,
Siz etrafı arayın.
ama şey hani yatak odası yani...
Ya, çekilin bakalım oradan. Polise mahrem olmaz. Kim yattı bu yatakta?
E, şey biz yaptık değil mi karıcığım?
Aman hadi be!
E, sizden utandı da.
Polisten utanılmaz.
E,
He, ne var bunun içinde?
e, şey bir şey yok. E, karımın şahsi elbiseleri var da.
Bir bakalım. Hani çamaşırlar vardı burada. Dolap bomboş.
Aa, ben o çamaşırları kaldırmıştım tabii.
Ya kaldırmış, kaldırmış.
Ee, peki bu kapı nereye açılır?
E, yan odaya ama uzun müddettir kullanılmadı.
Bak, şayet öyle bir hata yaptıysan boşuna aratma beni. Söyle nereye sakladığını.
Neyi?
Cesedi.
E, şakayı bırakın canım, ne cesedi?
Hem bu evde ne arıyorsunuz siz? Kimin burası?
E, benim, e, annemden kalma.
Göster bakalım tapusunu.
Ha, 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 şurada sandıkta olacaktı.
Aa, uçağın benzini bitti, düşüyorum. Ay.
Çıkarın şu deliği şuradan.
Ben deli değilim, uçağım. Hem de helikopter uçağı.
Aferin. E bak havaalanı orada. Hadi bakayım git orada uçuş.
Sağ ol amca.
Hadi bakayım.
Aa,
Ey Allah. Ne var, ne oldu?
Aa, şey parmağım parmağım!
E, parmağı, parmağı.
Nerede tapu?
E, ha burada yok, herhalde içeride olacak. E, ben şimdi gidip bakarım. E, burada olacaktı.
tayyare geldi, tayyare.
Şimdi, bir dakika bulurum.
Ne vardı sandıkta?
Ceset!
Hah, yakaladım şimdi.
Aa, ağzımdan kaçtı vallahi!
Allah kahretsin.
Beni atlatacağınızı sanmışsınız değil mi?
Vallahi ben masumum be abi, hiçbir şeyden haberim yok.
Çek elini be!
Gözüm kör olsun ki ben masumum abi, dokunma bak ne yapacağım.
Çekil dedim! Hani be nerede ceset?
Ne cesedi?
Benden alay mı ediyorsunuz be? Benden alay mı ediyorsunuz?
Ne olacak şimdi?
Hı, Rufailer karışır bu işe.
Bu evde bir şeyler dönüyor ama nasıl olsa anlayacağız.
Yemin ederim ki bir şey yok, ben masumum.
E peki o Sami denen herif nerede?
Ben ne bileyim ben.
E dünden beri ortada yokmuş. Sonra kahvede de ölümle tehdit etmiş.
E lafın gelişi, o zaman sinirlenmiştim, böyle bir yumruk atacaktım. Şuraya bak.
Pilot amca uyudu uyudu. Uyusun da büyüsün. Ninni yavrum.
Yavrum, evladım, kim var o yorganın altında?
Ha. Gürültü etmeyin. Pilot amca uyuyor burada. Oh, uyusun da büyüsün. Ninni.
Şimdi hapı yuttunuz işte.
<laughs> Oh!
E aslanım, hani yorganın altındaydı pilot amca? Bak kimse yok yavrum.
Tabii yok amca. <laughs> Deli misin sen?
Ya ama evladım.
Yastığı adam diye yutturdum ya, oh ya, yutturdum ya. Oh.
Hmm, bütün deliler buraya toplanmış. Şimdi gidiyorum. Ama şunu da bilin ki elim de gözüm de üzerinizde. Kurtulamazsınız benden, kurtulamazsınız. Yürüyün çocuklar.
Gittiler.
Biz dolaba koyduk, sandıktan çıktı, sonra oradan da yok oldu. Ne biçim iş bu?
Vallahi benim de pek aklım ermedi.
Bu defa kurtuldun ama yalancının mumu yatsıya kadar yanar. İnşallah sonunda yeniden sallandıracaklar seni.
Ne o, bakıyorum hemen horozlanmaya başladın.
Tamam tamam, uzatma. Kavga etmeye hiç niyetim yok. Hemen şimdi gidiyorum zaten. Çantam, çantam nerede? Aa!
Ne oluyor?
Burada, burada!
Ya nasıl olur bu be?
Ay, yalvarırım götür beni buradan, ne olursun. Ay, çok korkuyorum. Ay. Ay.
Maşallah elinde tabanca olmayınca çok tatlı davranıyorsun.
Kemal, ne olur bize gidelim.
Ee, bir defa sevgilim seni seviyorum dersen gideriz.
Bak ama gene...
Yo, başka türlü imkanı yok olmaz.
Seni çok seviyorum.
Ha, böyle de baştan sağma olmaz ki. Sevgilim seni seviyorum tatlı tatlı böyle.
Bak gene başladık.